Evet. Şu gördüğünüz dokuz yüz yıllık bir yapıt. Köprünün kemeri. Üstünde şeyleri var. Burada da var. Adamların yol geçiş yerleri çok değişik olmuş. Yani size onu göstermem lazım arkadaşlar. Bakın burası eski bir yoldan geliyor. Şu bina ne binasıysa çok eski bir bina. Bakın böyle binaların altını delmişler, hep yol yapmışlar. Yani köprü yapmışlar, hep geçit yapmışlar. Retro. Şuraya doğru gidelim. Şunlar change büroları. Alışveriş yerleri. Şu binaya bir bakar mısınız ya? Yapıta bakın, kemere ya. Bu nedir ya? E arkadaş ya, bunu nasıl yaptı mühendis? Üstüne de hep şeyleri koymuşlar. Haç işaretleri falan. Ama yapıt çok değişik, bir dokunmam lazım buna. Çok değişik taşlardan yapmışlar ya. Ha, buraya çıkış da var. Ne diyor? Fotoğraf yasak mı diyor? on, on sekiz.
I don't know. Not that. Well, was good, but at four A M I was
Bunlar gidiyor, ben de gideceğim.